Evde Yemek kanalından herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Sizlere bugün şerbetli, herkesin en çok sevdiği Türk mutfağının vazgeçilmezi bir tatlı yapacağım. Bu şerbetli tatlımın adı kalbura bastı. Şöyle fıstıklı kalbura bastı yapacağım. Hep cevizli yapıyorum, yapılıyor dedim. Bir de bir yerde yemiştim. Çok hoşuma gitti. Fıstıklı kalbura bastı deneyeyim. Hem de sevgili takipçilerime güzel bir farklı lezzet sunmuş olayım. Yeniliklere açık olan siz sevgili takipçilerime kalbura bastının malzemelerini sayıyorum. Öncelikle 3,5 su bardağı un, 2,5 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı su, 1 adet yumurta, 3-4 damla limon suyu, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ ve yine 1 çay bardağı irmik. Şöyle bir kase dolusu yer fıstığı. Tereyağlarımı böyle kestim. 125 gram olacak şekilde. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Malzemelerimiz böyle. Biliyorsunuz şerbet için su, şekerimiz ve limon suyumuzu ayrı bir yerde kaynatıyoruz. Ve şimdi hamurunu ısıtmak, kaynayan şerbetimizi bir kenara koyduktan sonra hamurumuzu hazırlamak için malzemeleri yapmaya başlayalım. Öncelikle sıvı yağ, yoğurt, katı yağ, tereyağımız ve unumuzu bir yerde yoğurmaya başlıyoruz. Şöyle yoğurdumuzu koydum. Oda sıcaklığında beklemiş tereyağımızı ekledikten sonra sıvı yağımızı koyuyoruz sevgili takipçilerim. Bundan sonra vanilya ve kabartma tozumuzu ekliyorum. Bunu bir güzel karıştırıyoruz önce. Şöyle kabartma tozunun etkisiyle yoğurtla tepkimeye giriyor. Yumurtamızı da koydum sevgili takipçilerim. Şimdi sıra geldi unumuzu eklemeye azar azar. Az kalsın irmiğim kenarda kalıyor. Sonradan eklemek olmaz. İrmiğimizi de ekledim. Evet, unumuzun yarısını ekledim sevgili takipçilerim. Şimdi artık yoğurmaya başlıyorum. Daha sonra da diğer yarısını ekleyip Hamurumu yoğurup dinlendirmeye başlayacağım ve son olarak şerbetime bakacağım. Evet sevgili takipçilerim, hamurumuz kenarda dinlenirken ben de şerbetimi hallediyorum. Evet, şerbetimiz kaynarken biraz kaynayacak. Daha sonra limon suyunu damlatacağım. Şimdi sevgili takipçilerim, size bir püf noktası vereyim. Eğer o baklavadaki şekli vermek isterseniz şöyle bir tel süzgeç var. Patates kızartmalarını eski klasik tel süzgecin arkasında kullanabilirsiniz. Şimdi bir hamur alıp oraya koyacağım bir parça. İçine malzememi koyup ters çevirip tepsime koyacağım. Evet, şerbetimizin suyunu da kaynadı ve ben limon suyunu da damlattım. Sevgili takipçilerim, böyle bir parça hamurdan alıyorsunuz. Buraya böyle yapıp, evet sevgili takipçilerim, hamurumu koydum bir parça içine. İç fıstığımı koydum, yer fıstığımı şimdi kapatacağım. Evet, böyle kapatıyoruz arka tarafı. Evet sevgili takipçilerim, böyle yapmaya devam ediyorum. Bu lezzetli fıstıklı kalbura bastıları siz de denemelisiniz. Şerbetim de soğuyor. Evet sevgili takipçilerim, kalbura bastılarımı şekil verdim. Şimdi fırına koyacağım. 220 derecede 20-25 dakikada pişecek sevgili takipçilerim. Birazcık pastane usulü yaptım, büyükçe yaptım bilerek. Şekil tamamen sizin iç isteğinize göre. Evet sevgili takipçilerim, fırına ısındı. Fırınıma sürüyorum şimdi kalbura bastılarımı. 220 derecede 25 dakikada pişecek sevgili takipçilerim. Şerbetim de dinlenmede. Mis gibi fıstıklı, yer fıstıklı, şerbetli kalbura bastım. Pişince hazır olacak. Herkese şimdiden Evde Yemek kanalına davet ediyorum. Ücretsiz abonelikle kanalıma gelebilirsiniz. Evet sevgili takipçilerim, çıtır içi fıstıklı kalbura bastılarım pişti. Bakın böyle lezzetli kalbura bastılar. Siz de bu lezzetli pastane usulü çıtır içi bir o kadar yumuşacık ve fıstıklı, yer fıstıklı kalbura bastıları yapabilirsiniz. Bu da size güzel bir fikir olsun. Şimdi şerbetini dökeceğim. Döküyorum sevgili takipçilerim. Hemen bu anı izleyin. Bu ses.
Şimdi şerbetimizi döktük. Biraz durduktan sonra kalburabastılarımızı diğer yüzlerini çevireceğim, ters çevireceğim. Oralarda şerbeti çekeceğim. Evet, kalburabastılarımızı şurubu koydum. Şimdi biraz ılıyacak ve servise hazır olacak. Şimdiden herkese afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Evde Yemek kanalına gelerek ücretsiz, evet ücretsiz abonelikle Evde Yemek ailesine dahil olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı sevgiyle bekliyorum. Güzel yorumlarınız, destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum.